Selam herkese. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Ee, sonra, sonra. Herkese selam. Ben Merve. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi birlikte makyaj yapacağız. Birlikte hazırlanacağız. Ee, yani başlığı ne olarak koysam karar vermedim. Tam içerik oluşmadı aklımda. Biraz kafam karışık. Her neyse. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Hayat nasıl gidiyor? Neye soracak olursanız ben iyiyim. Tekrardan buraya biraz aktif dönüş yapmak istedim. Hatta daha çok yüzümü göreceğiniz içeriklerle dönüş yapmak istedim. O yüzden buradayım. Şimdi ben minik minik başlıyorum. O sırada sohbet edelim. Şimdi ne için hazırlanıyorum? Bundan sonra bir video çekeceğim ama gerçi bluzumu değiştirebilirim gibi. Daha tam uzun kollu havası gelmedi sanırım. Ben bu videoyu bu bluzla çekeyim. Sonraki videoda görürsünüz artık. Önüme makyaj malzemelerimi dizdim. Concealer'ımla başlıyorum. Ya şimdi aynamı nereye koysam tam bilemedim. Kendisi burada. Şöyle önüme alıp göz altıma bir de azıcık B B kremimle karıştırıp kullanacağım. Kullandığım ürünleri de göstereyim. Note'un bir kapatıcısı dibine geldi. Birkaç haftaya yenisini alırım herhalde. Bu da Garnier'in B B kremi. Yaklaşık bir sene önce falan aldım. Hala bitmedi. Çünkü makyajlarım genelde concealer ağırlıklı yapıyorum. Çünkü seçtiğim concealer'lar da böyle B B concealer gibi oluyor. Onun için kapatıcı miktarını az tutup şöyle bir cildime dokundurdum. Burayı B B kremimle karıştırıp dağıtmayı düşünüyorum. Böyle yıkanabilir bir süngerim var, onunla da dağıtıyorum. Siz nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? Ben size güncellemeler vereyim. Eğer vloglarımı izliyorsanız önceden. En son bir sınava hazırlanıyordum. Hazırlığı geçmek için. Ben geçemedim onu arkadaşlar. <laughs> O yüzden okul değiştirdim. Mecbur kaldım daha doğrusu. Her türlü yöntemi denedim okul değiştirmeyeyim diye ama bazen olmayacaksa olmuyor sanırım. Ama işin güzel tarafı, kendime güzel bir İngilizce seviyesi kattım. Konudan çok memnunum. Şimdi mesela yeni okulumda da artık bölüme başlamış bir insan olarak, bir öğrenci olarak İngilizce kısımları var ve hayatımı kolaylaştıracak bölüm. Tabii artık Türkçe oldu ama şöyle yaptım. Ee, bu arada makyajı kapatıcıyı bir tık yüzüme yedirip artı olarak göz altıma tekrar yedirdim. Çünkü bu kapatıcının dibine böyle bir iki üç hafta daha kullanmak istiyorum. üç zorlar ama en azından iki hafta kullanayım.
Ekonomi yapıyoruz bebeğim. Yapacak bir şey yok. Hepimizde vardır bu artık. Çoğumuzda en azından. Toplumun bir yüzde doksanında falan. Bu konulara hiç girmiyorum. Çünkü zaten kafa dağıtmaya gelmişsinizdir diye düşünüyorum. Her neyse, bu okul mevzusunda bir ara çok öyle üzüldüm. Bayağı bir üzüldüm. Orada dedim zamanla bırakacağım. Zamanla sakinleşirim. Öyle de oldu. Hala birazcık <laughs> buruğum, yalan yok. Ama geçiyor galiba ya. Ne diyeyim artık. Bugün spor yaptım. Böyle kendime böyle bir aylık mini pilates egzersizleri şey yaptım. Birazcık farkını görerim. Bir ay sonra farkını görürüm diye düşünüyorum. Öyle. Bunun çok ağır bir cilt makyajı olmadı. Ton farkım da çok gözükmüyor. Bazen tonları tutturamıyorum bu ürünleri seçerken. Onun için şey oluyor bazen. Boynuma da geçiyorum. Az sonra bronzer, daha doğrusu kontür paleti geçeceğim. Bayağı hafif oldu ya. Yine de bayağı bir şey kapattık diye görüyorum. Evet. Bu cildimin kapatıcı ve B B kremli hali. Şimdi efendim allık ve kontür uygulamasına geçiyorum. Başka ne yapıyorum? Şimdi işte bölüme alışmaya çalışıyorum. Umarım netlemiştir. Gözlerim numaralı, görmüyorum kamerayı ama. Ya bu şey Show by Pastel'in aldığı, sıvı aldığı. İşte o videodan sonra da ürün videomu çekeceğim. Daha doğrusu bir tane yüz bakım videomu çekeceğim. Öncekinde eğer izlediyseniz, ki izlememiş olma ihtimaliniz çok yüksek. Ben hani sonra o videoyu çektikten hemen sonra dedim ki hani daha ürünler var, onları anlatacağım bayağı diye. Biraz fazla yaydım galiba. Neyse. İşte sonrasında ürünlerin çoğunun başına büyük bir kaza geldi. Temizlik sonrası atılmak <laughs> durumunda kaldılar. Benim haberim yoktu, bayağı üzüldüm sonrasında kurtarabildiklerimiz oldu. Öyle onun üstüne eklediğim ürünlerle devam edeceğiz. Zaten bunu bir sonraki videoda bir kısa bir anlatırım herhalde. Şimdi pozitif taraflarına bakacak olursak benim bu okul mevzusuyla ilgili. Bir kere artık evet yine her türlü yoğunluğum olacak mı olacak yani üniversitedesin, çok normal. Ama hobilerime minik minik buradaki düzenim oturduğunda dönebilecek gibiyim. Umarım hani bir sorun çıkmazsa. E, bazen de sizi de dahil ederim. Hem buraya daha çok içerik üretmiş olurum. Böylece benim hobilerimle birlikte ilgileniriz. Öyle kendimi geliştirmek istediğim birkaç tane alan var. Ya da önceden aldığım eğitimlere devam etmek istiyorum. Bakalım zamanla Belli olur. Yanaklarım zaten biraz bu ara yine kırmızı sivilce çıkartıyorum. Ve üstüne allık uyguladım ama şöyle siz de bakın bir. Fena değil gibi. Biraz alnımı daraltayım. Işık oyunları. Yani çok profesyonel bir şey yapmaya çalışmıyorum da zaten onun için. <laughs> Şimdi göz makyajından sonra sıvı sabitleyici sıkma. Ben burada toz ürünleri sabitleyici konusunda daha çok sevdiğimi düşünüyorum. Yani fark ettim. Bu da havuçlu suyum. Su artı havuç. <laughs> Evde yeşillik kalmamış dedim. Sağlıklı bir şey içeyim. Yemekten sonra bunu yaptım. Hem göz sağlığına falan da iyi geliyor. Artıları eksileri. Şöyle yapacağım. Burada bir N Y X'in Dewy Finish Fini Bulut şey var, sabitleyicisi. Bunu bitirmem lazım artık. Tarihi geçeli birazcık oluyor. O yüzden cilt sağlığını çok fazla tehlikeye atmayalım diye düşünüyorum. Hatta zaten sesi bile böyle çok az kaldım ben diyor. Belki bugün birazcık bocalayarak kullanırım. Hem kalıcı olur. Öyle. Devam. Hemen bitti.
One eternity later.
Yeteri kadar fazla uyguladım. Sadece o içinde böyle kalan hafif hava delikli gelir ya bazen fıs fıslar sonuna bittiğinde. O halde daha fazla sıkamıyorum çünkü yayarak çıkmıyor. O da gözüme gözüme girdi biraz. Onun için birazcık kurumasını bekleyeceğim. <laughs> Bu şekilde konuşmaya devam edebiliriz. Öyle aslında yapmak istediğim bayağı bir içerik var. Bu ara onlar üzerine çalışıyorum. Siz de yakında görürsünüz. Instagram'da daha aktifim bu arada. Instagram adımı da ekrana bir yere yazıyorum. Nickname'imden beni bulup takip edebilirsiniz. Ayrıca aşağıda link koyuyorum zaten. Şimdi şöyle bir adım koymak istiyorum. Adım atmak istiyorum bu makyajda. Bugün biraz teknik gidiyoruz değil mi? Çok hayattan ekstra böyle bir şey bulamadım hani bahsedecek. Böyle arada aslında pudra fırçası. Şu an pudram olmadığı için ben bunu arada B B kremi böyle elle dağıtmak istemediğimde, süngerle dağıtmak istemediğimde falan dağıtıyorum. Şöyle çok çok hafif bununla geçeceğim. Bu su sıktığım yerlerin üzerine. Çünkü ben cildime baktığımda şu an bir tık böyle o su şeylerini görüyor gibiyim. Cildim iyice yesin. Şurada bir yerde sivilcem acıyor ya. Akşam ona bir salisilik asitli tonik uygulayıp. Aslında dün de uyguladım biliyor musunuz ama Bu arada burnumun üstü ekstra kırmızı gözüküyor olabilir. Gözlük takan bir insan olduğum için. Yani oraya makyaj malzemesi sürsem de şey olmuyor çok fazla. Hem <laughs> bu ara kapatıcı az kullanınca otomatikman B B kremi de daha az kullanmaya başladım. Bir şekilde B B kremin ömrü de uzuyor. <laughs> İlginç bir mevzu. Şimdi burada neredeyse her gün makyaj yapıyorum. Sevdiğim bir olay. Gözlere geçiyoruz. Şimdi elimde Essence'in Inner Eye Brightening Pen'i var. Bununla göz içimi aydınlatacağım. Daha doğrusu göz pınarım ve alt göz kapağımın çizgisini. Alt göz kapağı yaptıktan sonra göstereyim size. Şey böyle klasik şey yaparız ya aydınlatıcı sürdüğümüzde. Aynı o etki. Tabii gölgeden dolayı koyuyken biz şu an daha açık yaptık. Göz içime geçiyorum. Bunda yanlış çok belli olmuyor zaten bu arada. Bunu da yanlış bilmiyorsam uzak doğulu makyajlarında çok kullanıyorlar. İşte özetle şöyle gösterelim. Aynısını diğer gözüme de yapıyorum. Tabii genelde ben kapatıcıyı boca ettiğim için göz çevrem hani kendi doğal halinden daha böyle aydınlık gözüküyor. Şu an bir tık daha koyu geliyor gözüme. Belki çok hafif yine geçebilirim. Hatta ucunda kalmış, onu geçeceğim. Bu bayağı şey gibi oldu ya. Eski makyaj videoları gibi oldu. Öyle yani hayatımda olup bitenler. Spora başlamaya çalışacağım. Hobilerime dönmeye çalışacağım. Hatta spora bugün başladım bile. En sevmediğim şey ama hamlık ağrıları. Hele böyle hiç böyle hayata toleransım yokken spor yapmaya çalıştığımda genelde bir tık soğuyorum. Onun için şey yapmaya karar verdim. Sevdiğim iki tane videodan, etkisini daha önce gördüğüm iki tane videodan seçtim. Onlardan otuz gün boyunca birer set yapayım dedim. Yani böylelikle böyle aşırı psikolojimi de zorlamamış olurum. Yani siz siz olun. Kendinizin kıymetini bilin. Biriciksiniz. Sizin de psikolojiniz var. Sizin de <laughs> psikolojiniz de biricik. Öyle. Kendimizin kıymetini bilelim. Hepimizden şu dünyada sadece bir tane var. Aslında ufak bir takma kirpik takasım var. Ee, ben zaten takma kirpiklerimi kesmiştim. Şöyle uçlara yapıştırıyorum. Belki de takma kirpik yapabiliriz. Şimdi çok eyeliner çekemediğim için bugün yarım eyeliner çekeceğim. Normalde sadece kuyruk çekiyorum bu arada. Ama takma kirpik mevzusu şu an aklıma geldiği için böyle hafif incelen, hafif kalınlaşıp tekrar incelen bir eyeliner yapmayı deneyeceğim. Bu işlerde çok çok iyi değilim. Umarım elimi yüzüme bulaştırmam.
Aynanın dibine girdim. Yapabildiğim maksimum böyle bir yarımlık oldu. Şimdi kuyruk. Dışarıdan çok ses geliyor. Umarım size gelmiyordur. <laughs> Gördüğünüz gibi kuyruğun yanında böyle bir e, şeylik oldu, çıkıntılılık. Ama göz kapağımı çok belli etmiyor gibi. Bir de oraya takma kirpik geleceği için çok dert etmeyeceğim. Mükemmel değiliz, insanız. Bu da çok mükemmel olmadı. Ama kirpiklerle toparlayacağımı umuyorum. Bu arada eyelinerım da yazısı çok çabuk silindi bunun. Note'un bir eyeliner'ı ve göz kapağıma bulaştırdığımı yaydım. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir de gözlüğümü takayım. Genel olarak iyiyiz. Ufak bir eyeliner'ım var. Göz içim parlak. Hmm. Şimdi önce takma kirpik, takma kirpik de çok ayrı bir mevzu bu arada, biliyorsunuzdur belki zaten. Oo. Deneyelim ya. Zaten biraz kalın çektim ya eyeliner'ımı, daha rahat takabilirim. Geldim. Şöyle aldım kendilerine. Yapıştırıcımı da aldım. Yapıştırıcım da siyah bu arada. Şimdi benimkiler yeteri kadar küçük değil ve çok fazla böyle göz diplerim ağırlık yapsın istemiyorum. Onun için şöyle bir, bir tutam olacak şekilde şöyle bir kirpikten bir tutam çıkardım. O da yapışıyor. O kadar küçük ki. Diğer tarafa da aynısını yapıyorum. Ve bunları tam böyle eyelinerımın kuyruğuna gelmeden ucuna yapıştıracağım. Yani bu arada ben bir uzman değilim ve böyle çok çok iyi olmayacak bu arada bu makyaj. Dikkatli baktığınızda hani gerçekten kusurları çok rahat görebilirsiniz. Hani uzman olmadan bile. Ama yapacak bir şey yok. Elimden gelen bu kadar. Önce elime alıyorum. Üzerinde de hala biraz yapıştırıcı kalmış önceki kullanımımdan. Tabii böyle şeyin temizliğine de dikkat etmek gerekiyor. Böyle deneysel makyaj yapıyoruz birlikte. Çok hoşuma gitti şu an. Ben arttırırım bu içerikleri ya. <laughs> Umarım siz de sevmişsinizdir. Ah gerçekten. Kusursuz diye bir şey yok. Şu an takamazsam pes edeceğim. Çünkü çok da gerekli değil. Evet, yapamıyorum. Bunların aparatları oluyor. Onlarla denemem lazım. Lütfen siyahlık bulaşmasın. Taktım arkadaşlar, bakın. Çok küçük. Bu arada yapıştırıcı sürdükten sonra biraz beklemek gerekiyor. Ben biraz sabırsız davrandım ama şimdi kirpik kıvırıcısıyla hem kendi kirpiklerimi kıvıracağım hem de bunu biraz daha ittireceğim.
Ay gerçekten tuttu, yaşasın. Çok büyük bir etki vermeyecek. Ama böyle minik bir eklenti olması daha hoş duracak. Şimdi bu gözü bitirip böyle diğerine geçeyim. Elimde The Body Shop'un bir maskarası var. Waterproof bir maskara. Bu da aslında bir yılını doldurdu ve yakınlarda atılması gerekiyor. Böyle son kurumaya yaklaştı gibi. Yani kurumaya başladı, başlayacak gibi. Bunda son kullanımlarım olacak o yüzden büyük ihtimalle. Bu arada seçtiğim markalar genelde, hatta hep yani öyle istisna kardeşim bana vermediyse, annem vermediyse, bir yakınım vermediyse falan hayvan deneyi yapmayan markaları seçmeye özen gösteriyorum. Bu arada kirpiği çıkardım. <laughs> Biliyor musunuz bugün galiba bunu takmak nasip değil. Çok da zorlamayacağım. Biraz şey yani zaman zaman herkesin psikolojisi gibi benim de psikolojim yeterince zorlanıyor. Yani bunu e, bir takma kirpik için efor sarf ederek harcamak istemiyorum. Saçım da biraz dağılıyor. Ama zaten saçımın son hali değil. Sadece kolay makyaj yapayım diye böyle bir toparladım. O zaman takma kirpikten vazgeçip direkt düz maskaramla devam ediyorum. Sağ gözüm böyle klasik. Sol gözüme geçiyorum. Bu arada böyle hani ben yaparsam güzel olacak diye düşündüğünüz içerikler varsa yorumlara beklerim. Goy goy yapmak isterseniz de yorumlara beklerim. Ve genel olarak yorumlara beklerim efendim. Tamam. Bu arada ben bu kirpiği kıvırmadım. Şöyle rimelliyken üstünden geçiyorum. Ne? Mükemmel değil ama fena da olmadı diye düşünüyorum. Sizce? Saçımı da. Şimdi iddialı bir rujum var. Bu bitenler videosu için ayırdıklarımın arasına düşmüş. Kaç zamandır bu ruju arıyorum. Note'un on yedi numaralı ruju. Bu arada sabitleyici de bitenlere gitti. Öncesinde aslında bir nemlendirici isteyebilir. Oldukça böyle klasik sıradan bir ruj. Ee, bunun biraz kalıcılığı var. Ee, yani böyle koyultup daha böyle kırmızımsı kullanabilirsiniz ki şu an bile o öyle.
Öyle. Öyle. Bu şekilde. Ee, birlikte videom için makyaj yapmış olduk. Umarım, umarım içeriğimi beğenmişsinizdir. Dediğim gibi video, video. Dediğim gibi video içerikleriniz olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Ve orada çok aktifim. Bu şekilde umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla istekleriniz böyle şu içerik çeksen güzel olur gibi ya da dediğim gibi sadece goy goy yapmak isterseniz de yorumlara gelebilirsiniz. Bu şekilde beni ilk defa izlediyseniz biraz böyle makyajımsı daha çok böyle lifestyle içerikleri ve kendi yaşam tarzıma göre işte o dönem kitap okumaya çalışıyorsam bunu size dahil etmeye çalışıp birlikte kitap okuyalım videoları çekiyorum. O dönem çok ders çalışmam gerekiyorsa ders çalışırken kayda alıp birlikte ders çalışalım videoları çekiyorum. Ya da e, o dönem hayatımı hem kayda almak hem birileriyle bir şeyler paylaşmak istiyorsam ona göre konulu ya da vlog videoları çekiyorum. Bu şekilde varlığımı devam ettiriyorum YouTube'da. Tabii ki şu an Instagram, TikTok bir sürü platform var. YouTube platformunda bu şekilde buradayım. Umarım kendinize iyi bakıyorsunuzdur. İyi bakmıyorsanız da kendinize iyi bakın. İyi bakıyorsanız da iyi bakmaya devam edin. Unutmayın, hepimizden şu dünyada bir tane var. Ve yapmayı ertelediğiniz şeyler varsa lütfen kalbinizi dinleyin. Yapmak istediğiniz şeyi yapın. Korktuklarınız, korktuğunuz şeyler de olsa bu yolda. Önce biz kendimizin yanında olmalıyız. Ondan sonra geri kalan, ondan sonra geri kalanlar sizi bulur zaten. Biraz sürece güvenip kendimize sevgimizi gösterip var olmaya devam etmeliyiz diye düşünüyorum. Hepiniz çok kıymetlisiniz. Kendinizin kıymetini bilin lütfen. Yani kendiniz için yapın. Ve ben de çok sevinirim eğer siz kendinizin kıymetini bilirseniz. Biraz felsefik şeylere girdim. Biliyorum ama bunu ifade etmek bana iyi geliyor. O yüzden de size paylaşmak istedim. Bu şekilde böyle pıt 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 tatlı bir makyaj yaptım. Ve videoyu kapatmış bulunuyorum. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı ve eğer her video attığımda haberdar olmak istiyorsanız zile tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın.